İstanbul Tower iki yüz beş, İstanbul'a yepyeni bir ikonik bina. Empire State ve Burj Khalifa gibi ikonik binaların yaratıcısı S O M'in tasarladığı İstanbul Tower iki yüz beş, İstanbul'un en prestijli ofis ekseni Levent'teki en son ve en değerli arazide yükseliyor. iki yüz yirmi dört bin metrekare inşaat alanı, yirmi bin metrekare arazide toplamda altmış bir kat kule ve podyumdan oluşan İstanbul Tower iki yüz beş, high-tech özellikleri, panoramik manzarası, büyüleyici mimarisiyle yatırım yapmak için tartışmasız en kazançlı ve eşsiz proje. İstanbul Tower iki yüz beş, iki yüz yirmi metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek ofis binası. Selçuklu döneminden izler taşıyan üç boyutlu cephe yapısı, geleceğin teknolojisini kullanarak gün ışığından maksimum fayda sağlıyor. Ayrıca kulenin dış tasarımı günün her saati her açıdan farklı görünüyor. İstanbul Tower iki yüz beş, akıllardaki kule imajını benzersiz peyzajı ve yeşil alanlarıyla yıkıyor. Şehrin merkezinde adeta bir kent parkı gibi yeşilin güzelliklerini sunuyor. Sadece yeşil alanlarıyla değil, kullandığı sürdürülebilir, çevreci ve tasarruf odaklı teknolojilerle de geleceğe değer katıyor. Teknolojinin geldiği son noktayı her detayda kullanan İstanbul Tower iki yüz beş, yirmi beş saniye maksimum bekleme süresi ve saniyede sekiz metre hızıyla Türkiye'nin en hızlı double deck asansörlerine sahip. Nefes alan cephesi ve trickle vent sistemiyle dışarıdaki gürültüyü izole ederken, içeride yüzde yüz temiz ve doğal hava konforunu otomasyon ile sağlayan ilk ofis binası özelliği taşıyor. Kayıp alanı minimize etme prensibiyle tasarlanan açık kapalı ofis alanları, farklı konfigürasyonlarda yerleşim avantajı sağlarken sütunsuz yapı esnek metrekarelerde ofis seçenekleri sunuyor. İstanbul Tower iki yüz beş, kule ve podyumdan oluşan alternatif yapısıyla yatay ve dikey mimariyi tek bir projede buluşturuyor. Podyum, sekiz metreye varan yüksek tavan çözümleri, kat bahçesi ve terasları ile açık hava bağlantılı çalışma imkanı sunuyor. Cam tavan yapısı sayesinde ofislere direkt girebilen gün ışığı, çalışma hayatına doğal gün ışığı konforu sunuyor. Kule, panoramik boğaz, Haliç ve Karadeniz manzarasıyla nefes kesiyor. Tasarımdaki esneklik, istenilen metrekare ve yapıda ofislere imkan tanıyor. Türkiye'nin asansörle ulaşılan tek helikopter pisti ve V I P lounge'ı da İstanbul Tower iki yüz beşte. Tüm bunların yanı sıra İstanbul Tower iki yüz beş sosyal alanlarıyla da beklenenin çok üzerinde imkanlar sağlıyor. Toplamda beş yüz kişi kapasiteye sahip toplantı odaları, çalışanların vazgeçilmezi spor salonu, üç yüz kişilik auditorium yapısında son teknoloji konferans salonu, sergilere ev sahipliği yapacak müze, konsiyerj, vale parking, otopark gibi tüm ihtiyaçlara cevap veren A plus fasiliteleri İstanbul Tower iki yüz beşi eşsiz kılan özelliklerden. İstanbul Tower iki yüz beş, İstanbul'a yepyeni bir ikonik bina.